Evet ben boş çekiyorum. Aynen tahmin ettim.
12 Ocak 2021 2021 Kuşadası Kofana Avı. Hasan abi günün kendi ikinci balığı, günün üçüncü mü dördüncü balığını alıyor.
Çünkü seni de çekiyor.
Benden çekiyor.
Ha balon da çekiyor evet. Bazı arkadaşlar balonla göndermişler.
Ben dedim ya burada büyük balık yakalama durumu olursa problem olur.
Bunu da çekersin, beyazı da çekersin. Bu beyaz kiminse.
Balonlar abi öyle ya.
He?
Abi ne yapmış? Ferhan abi bir dakika.
Turnadır herhalde.
Şimdi Ferhan abinin oltasına biraz önce vurdu.
Yok komple.
Takımı komple götürmüş.
Evet.
Kısa gelmiştir.
Çelik tel kısa mıydı abi?
Kısa gelmiştir.
Abi balığım da çok büyüktü benim.
Abi o büyük balığa vurdu. Tamam.
He, balığım da büyüktü.
O zaman güzel bir balık vurdu Ferhan abi ama komple takımı götürmüş.
Belki kısa geldi ip.
Yok kısa değil.
Tel kısa geldi.
Aa bak balonla birlikte geliyor balık. Güzel bir balık.
Oo. Balonu da çekiyor değil mi Hasan?
Yani yapacak bir şey yok.
Kepçeyi kim alıyor?
Kepçeyi sen al.
Sen kepçe.
Kerem.
Abi kepçe tam ortada yok mu burada? Bu kadar adamın kepçesi yok mu ya?
Balık geldi. Balık geldi.
Kepçeye gerek yok.
Ama ufak yani.
Hep beraber tek balığı çekiyoruz.
Geç bilemem. Abi şu kamışı da ayarla.
Öbürünün kuyruğunu almış ya.
Ömür ben çekmedi değil mi o?
Abi kamışı da ayarla.
Lüfer. Güzel bir lüferimiz.
Evet, elle alınır herhalde.
Evet.
İnşallah, inşallah bir problem olmaz. Hadi.
Üç tane olta birden.
Tamam alıver elde be. Ya oğlum ayağımda ayak çizme bilmesi olan yok mu? Tamam yattı işte.
Hasan abi gir. Gir Hasan abi. Hasan abi. Nereye iyi artık kaçmaz.
Şu kamışı da ileri alsana bir de. Evet beyazı ileri doğru. Sağa doğru. Sağa doğru ya.
Ama
Sağa doğru al diyorum.
Aa
Böyle böyle sağa alacaksın.
Böyle sağ. tam kaçacakken Hasan abi balığı kurtardı.
Böyle solun böyle sağa doğru al.
Güzel bir balık. Herkese iyi seyirler.
Tak.